Boncuk atıyor kanka. Nice try, nice try.
Lan nasıl yemiyor o arka?
Bulldog ya.
Evet, arkadaşı yemesi lazım. İki canı vardı birinin ya.
Son sayı.
Onların cesareti varsa.
Seri gruba gel.
Hadi gel ama.
Erkek gel hadi gel gel. Götün yiyorsa gelirsin hadi.
Göreceğim senin erkekliğini.
Hadi bakalım.
Adım yapacağım lan seni. Çükünü keseceğim seni.
Arif ben çıkıyorum şimdi bu oyundan. Giriyorum senin hesaba, tamam mı?
Böyle şeylere zorluyorsun kendini, değil mi?
Tamam kanka.
Başlatıyorum.
Değil mi?
Geldi.
Hadi Siraç kanka şunu bir sik.
Okey.
Şimdi ama
Bu ne oğlum? Burası değişmiş ama. Bir de jet alıyor.
Jet mi alıyor?
Sıraç.
Skill kullanmak yok zaten kanka.
Sıraç.
Jet aldım. Kanka şey yapayım mı ben yerini falan söyleyeyim mi?
Söylesene orospu. Yok zaten midde kapışırız.
Hayır, sen
Midde kapışırız.
Yerini falan söyle ekstra.
Midde kapışırız.
Orospu çocuğu yaparsa söyle.
Umurumda bile değil.
Kanka base'de şimdi. Aa dur.
Çünkü artık alelade bir mezarlık.
Arif kontrollerden
Hala midde. Aa, pardon hala base'de.
Hassasiyetini düşürüyorum.
Şerif aldı.
Midde.
Mid'e geçti.
Satın alma evresi zaten. Söylemeyin söylemeyin.
Tamam, zaten mid ya.
Ben bunu böyle de şey yaparım. Alırım.
Ha, soldan gelecek. Senin sağın olacak.
Buradan mı?
Pardon şu an tam mid'e bakıyor. Şu an tam mid'e bakıyor.
Okey söyleme söyleme ben alacağım kanka.
anda Tamam kanka eğlemiyorsun.
Sana yazdıklarını da okutacağım birazdan şimdi. Ben bunu iyice bir kışkırttım.
Uzatır mısın sana zahmet?
Skill
Kör lan bu.
Kanka.
Amına koyayım. Alırsın amına koyarsın.
Alacağım kanka, rahat ol. Birkaç el alsın, sevinsin. Uzun zamandır oynamadığım için eğimim öldü. Şimdi dur bir iki tane alsın böyle bir sevinsin.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Hala Şerif geliyor.
Peki Spike'ı nasıl
Beyler bahisler.
Aynen Şerif Şerif.
He?
Bahisler.
Sıraç.
Arada 2,5 ay sıracı 2,5.
<laughs>
Ben <laughs> Siraca bilgisayarımı koyuyorum.
Sıraç sana 5 lira bastı.
Bilgisayarını koyuyor adam ortaya. <laughs>
Sıraç sana son param 5 lira mı bastı?
Titreyin.
Adam son 5 lirasını alıyorum.
Sıracı bir paket kalbor.
Hepsi
Kafada.
İki tane headshot attım.
Ama ben doymadım.
İki tane eşat nasıl atıyor? Böyle oynar.
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezlerdi.
Kanka işte. İki tane headshot diyoruz.
Spike'ı nasıl unuttuk?
Şerif değil mi hala?
Şerif şerif.
Şerif.
İbnelik yaparsa söyleyeceğim.
Ne yaparsa söyle, ona göre sikerim yani, alalım şeyini. Aklını.
Şu an izleyici olduğunu görüyor mu?
Onu mu izliyorsunuz?
Yok yok.
Toparlanın.
Yani görüyor. Görüyor izleyici olduğumuzu.
Dur, video kaydı açık mı? Açık ha. Bak skill kullanıyor orospu.
Armor da almış.
Skill kullanıyor ha. Oğlum iki tane attım, nasıl ölmedi?
50 can al. Tek mermiye gider.
Kim kimi vurursa. Sana bakıyor.
Aim koydum.
Orospu çocuğu.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Oğlum orospu çocuğu skill kullanarak yerimi görüyor.
Şans Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Full skin aldı şimdi. Bütün skill'leri aldı şu an.
Sen de kullanalım o.
Yo biraz daha kullanırsa direkt sikeceğim anasını.
Körünü at amına koyayım öyle. Direkt körünü aç çık ya.
Oğlum D tuşu çalışmıyor lan.
Oh.
Bir hayal kırıklığı.
Yat aşağı amın oğlu.
Oturdu.
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyleyse.
Kanka Vandal aldı.
Vandal al deyip ne?
Sen de al.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Bir de full şeyleri, skinleri.
Direkt Vandal'ı amına koyayım. Vandal daha pis.
Armor da al.
Aldım aldım armor.
Armor da al.
Oğlum eğilme tuşu
Siracım Vandal.
Helal oğlum.
yok ya, şey yapamıyorum.
Siracım Vandal daha pis amına koyayım.
Vandal'la daha iyi vururum da eğilme tuşu yok ya Arif'te. Bende alışkanlık olmuş ateş ederken eğilmek. Vuramıyordum az da.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Ayarla.
Nasıl yok oğlum eğilme?
Kanka hiç CTRL'den değiştirmiş, sağ tık yapmış. Bak şöyle oluyor. Nişan alamıyorum.
Niye öyle yaptın lan Arif?
Daha iyi oynanıyor.
Onu ayarlardan değiştirirsin.
Acımak yok.
Kanka nasıl da eğiliyor? Ben nerede şu ayarlar düzelteceğim şunu.
Kanka C ayarlara gir.
Ayarla. Kontroller.
Bunu varsa varsayalım
Direkt kontrol F0 yani.
Düşmanınla göz göze gel.
Ha.
Daha iyi nişan alırsın. Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Orospu çocuğu eğilerek 2 saat şey yaptı. Döndü amına koyayım. Ben bunu Vandal'da amına koyarım.
Yaptın mı? Dene.
Yaptım yaptım.
Dene.
Bu senin için kardeşim.
Vurdum.
Vurdum aynen. Tak.
Zavallı tekisin.
Helal lan.
Orospu çocuğu öyle skill kullanmak basit he. Amına kodum.
Canımı yaksa da burası
Zıplıyor
Skillini çal.
benim
mıplıyor bir de amın diyor.
Skillini çaldım.
ve onun için can alırım. Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Güzel video çıktı güzel.
Senin rakibi izle rakibi.
Oğlum mermi gitmedi. Amına koyayım nerede benim cross'um ya?
Kayıtlı.
Aktarabiliyor musun?
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Nokta var mıydı sende?
Hepsi var.
Şunu mu kullanayım?
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Kanka şeye geçsene bir de Sıracı izlesene bir de.
Arayı açma vakti geldi.
Hüseyin Sıracı izlesene. Aynen.
Zafer hayattır.
<laughs>
Oy.
Hayatın boşa gitmeyecek.
<laughs> Amına kodumun oğlu yatsın şimdi aşağıya.
Helal.
<laughs> Arayı açma vakti geldi.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor. Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Sana 2-10 2-10 deyip duruyordu.
Titreyin. Kaçın.
Hı.
Değil mi? O daha avantajlı ya şu an. Diğeri olarak.
Saklanabiliyor çünkü.
Yat aşağı.
Hızlı bittiği için şükret.
Saklansın kanka.
Aman oğlum.
Fark etmez.
Aman oğlum.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
<laughs> Amına kodumun çocuğu. Artistlik yapıyordu lan bu Arif'e.
Peki Spike'ı nasıl
Hayırdır amına koyayım.
Hiç orospu çocuğu. Anasını siktiğim şerefsizi.
<laughs> Birazdan yine sen geçersin, tamam mı? Buna sağlam nasıl siktim falan dersin.
Yüzleri kızarsın.
Oo, one tap atmayı öğrenmiş.
Taraf değiştirmeden önce son tur. Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Akdeniz akşamları gibi. Aşağı tarafa geçince daha iyi oynarım.
Hep aşağı attı amına koyayım.
Acımak yok.
Kanka aşağı taraf görüyor ya direkt. Daha avantajlı oldu.
Aynen.
Ah!
Ama
Ya.
İşte bunlarla uğraş.
Siraç Baba'dan
Ama Sıraç baba.
O kim amına koyayım kanka, rakip olacak bana.
Baba.
Değiştiriliyor.
5 el 5 el fazla aldı
Babaya selam.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
ya.
Şerif de şu an. Pardon dur be. Aynen o Şerif de şu an.
Okey. Bak mesela o benim buradan erken görebiliyordu.
Aynen. Öyle yapıyor.
Orospu çocuğu.
Pistol round'lu alırsam bitti iş ya.
Zafer hayattır.
Daha alamaz benden.
Şerif'te bu arada.
<laughs> Yat aşağı.
Hepsi gitti. Ama ben
Yatsın amına koyayım aşağıya.
İki kafa amına koyayım.
paniğe kapılıyorlar.
Bir body bir headshot atmışım.
Nabızların yükselişini buradan duyabiliyorum.
Şerif'te değil mi?
Şerif'te şerif'te.
Şerif de hala.
Bu kim kanka ya? Bu hayırdır amına koyayım.
Ölmek mi istiyorlar? Pekala.
E bas.
Hadi gitti.
Kalkanı yok amına koyayım.
Ananı sikeyim, 5 canım var.
Kafa.
Ulan be 107.
Hadi be.
Parası var mı? Ne çekecek ona göre şey yapayım. Orada bala göte headshot attı.
<laughs> Hemen bakıyorum.
O headshot atmasaydı alırdım.
İhtiyacı var.
Vandal.
Fazla uzaktan.
Vandal çekti.
Vandal.
Vandal çekti.
Okey aldım.
Bu işi çabuk bitirelim.
Gelsin bakalım. Benim şerifim iyi değil. Vandalım iyi benim. Skill atarak geçiyor hep ha.
Kanka ben sana söyleyeceğim E'ye basınca.
Hava aldık lan Arda.
Harbi amına koyayım. Hüseyin biraz açık alsın amına koyayım.
Yüzleri kızarsın.
Nefes aldık lan. E bastı.
Bütün şeyleri, skinleri kullandı.
Ulan orospu çocuğu bir canla kurtuldu benden. 87 ya.
Kariyer kaldı aman Allah ya.
E'ye basıp duruyor bak orospu çocuğu.
Bir derin nefes alın.
Şimdi ben de bir kör atarım, onun anasının amına girerim.
Kalplerin kulakları çınlıyor.
Şerifim var. Para yetmiyor benim. Vandal'a para yetmiyor.
Beyler dışarıda çok tuhaf bir şey.
Vandalı var kanka.
Böyle nefes aldıkça böyle ciğerlerinize dolan bir şey var dışarıda.
Ananı sikeyim, hiçbir silah param yetmiyor.
Alırsın lan Şerif'le.
E'ye basmasa kanka tamam mı? Uçmasa sikeceğim buradan.
Ananı sikeyim. Bir ders verdi online amına koyayım.
107 kanka yine. Silahım yok amına koyayım. Orospu çocuğu Vandal'la vuruyor.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Bekle C alacağım ben de şimdi ona kör atacağım birazdan.
Bu senin için kardeşim.
Oğlum şansa bala vuruyor amına kodumun oğlu. Şansa bala. Sinir oluyorum. Orospu çocuğu E basıyor bir de. Bekle şimdi ben de kör atacağım amına koyayım.
Aralarında kurtarılmayabilecek tek bir can bile yok.
Alacaksın alacaksın dur.
Armor da çek.
Gelsin şimdi amına koyayım. Bir gardiyanımın tadına baksın.
Yüzleri kızarsın.
Hızlı bittiği için şükret.
Helal oğlum.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Silah aldın mı?
Nasıl dağılıyor amına koyayım.
Zafer hayattır.
Vandal var hala onda. Son el bıçak koptu lan.
<laughs> Amına kodumun çocuğu ya. Tam var ya tüm şansıyla gelmiş karşıma.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Şimdi bu E basıyor. Bekle ben de bir tane kör atacağım. Şimdi nasıl ağlayacak bak.
Acımak yok. Gözlerini kapatalım.
Bak şimdi.
Ben söyleyeyim ne zaman çıkacağını. Yat aşağı.
Zavallının
Skill böyle kullanır.
Kör at kör. At orospu çocuğunu.
Orospu çocuğu. Şimdi ben de kullanacağım full amına koyayım.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
X bas amına koyayım.
Ulti açarsa basarım amına koyayım.
Ulti aç lan abi onu.
Ulti açarsa sikerim onun anasını.
Ağla.
Bu senin için kardeşim.
Bak şimdi yine yapacağım. Orospu çocuğu kullanıyor.
Gözlerini kapatalım.
Çekilin yolumdan.
Titriyecekler.
Pikliyor mu? Söyle orospu çocuğu ulti bastı.
Pikliyor pikliyor.
Diyor şu an önünde.
Ulti de.
Çık vur amına koyayım. At kör.
Kör ahmaklar.
Amına kodumun oğlu.
Helal lan sana.
Helal lan sana baba.
Bunlar doymadı.
Ulti basarsan
Ama öyle öyle sağa bakarak kaçamaz.
Bir derin nefes alın.
sikerim amına koyayım.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Sen de bas. Orospu çocuğu de. O da bastı kanka.
İlk o bastı oğlum zaten.
İlk o bastı zaten.
Kanka şeye gidiyor. Sağdan geliyor. Sağdan geliyor.
Şuradan mı?
Orada.
Aynen. Evet.
Tamam tamam gelsin.
Şu an orada duruyor.
Gelsin gelsin.
Zafer hayattır.
Ama tam oraya bakma kanka da bizim izlediğimiz anlaşılmasın.
Yok kanka.
Geliyor. Tam kaç.
Geldi.
Amına kodumun oğlu.
Kork. Hayatım boşa gitmeyecek.
Son sayı. Kafaları doğru yerde. Çekin ipi.
Bakıyorum ağlıyorsun. Yaz.
Ağla orospu çocuğu ağla amına kodum.
Ağla amına kodumun oğlu. Nasıl da kuduruyor orospu çocuğu.
Oradan değil.
Bekle ben de skill kullanacağım. Orospu çocuğu kullanıyor.
Base'de o base'de.
Bizim yazdığımız görüyor mu?
Yok, siz bir şey
Piklemiyordu orospu çocuğu.
Herkes de söylüyor.
Şu an duruyor kanka. Geliyor geliyor. Mid'den geliyor. Yazma yazma dur.
Bak şimdi.
Ne görecekler?
Çıkmadı. Atma atma.
Helal lan sana. Bitti lan.
Onlardan daha fazlasını
Yat aşağı at aşağı.
Orospu çocuğu sen kimsin amına koyayım?
Abi
Önümde 10 kere skill kullandı.
Kimse sen kimsin kimsin lan?
Aa, ezik amına koyayım.
Kanka beni idare et, ben giresiye kadar. Ben giresiye kadar
Gir sen direkt hesaba gir. Tamam idare ediyorum.
Giresiye kadar idare et.
Aç aç. Info ile oynuyorsun. Hadi aç bakalım. Hadi.
Arif.
Ama şimdi atarsan olmaz. Hani bir elde atalım.
Yat aşağı, hadi lobi.
Eğer erkeksen.
Ne?
Hani infolu oynuyorsun bir de.
Ya da
Yeni maç bulacağız.
Aim'i ona göre koyuyorsun. Oğlum o kadar basitsin ki.
Yeni maç bulacağız.
Aim'i ona göre koyuyorsun. A face to face de yanıma yanaşamazsın bak. Söylüyorum aga.
Geç geliyor kanka.
2'ye 13 vuran adam benimle denk olamaz zaten. <laughs>
Arif hesaba gir buna söv ondan sonra arkadaşlıktan çıkar tamam mı? Gir
Ney?
Oğlum benimle denk değilsin ben diyorum sana.
oyuna gir tamam mı?
Ulan.
Buna bayağı bir küfür et ondan sonra bunu arkadaşlıktan çıkar at tamam mı lobiden? Ben şu an senin oyuna girmeni bekliyorum. Mikrofon basmıyorum.
Açıyorum ezik diyor. Tamam kız.
Tamam. Basıyor mu?
Oğlum kız gibi sesin var lan. Yaşına göre.
Hadi sen gir oyuna.
O basıyor mu?
O basıyor şu an. Ha girdin mi oyuna?
Nasıl? Aynen infolu, infolu oyun.
Bekle giriyorum daha girmedim.
Hiç info yok.
Gir.
At adamlarını öyle atalım yiyorsa.
Yarım saat sürer ama.
Hadi at. At adamlarını yiyorsa.
Bak ha.
Konuşuyor şu an.
Çünkü yemeyeceğini biliyorum. Infolu oynayacaksın.
Bekle mikrofonu açacağım falan yazalım.
Hadi gir lan artık.
Erkek yarısı seni.
Kanka girmez amına koyayım. 2 saat bekler bu.
Oğlum keşke erkenden girseydin.
Yaz sen de chatten.
Yok şu an sen giriyorsun ya ondan dolayı oyun bağlantısı koptu diyor. Şimdi sen girince şey yapacağım.
Anlayacak ama.
At arkadaşlarını Discord'dan ekran açarsın.
Anlamaz.
O şekilde
Ne diyeceğim?
Girdin mi?
Açıldı mı lan?
Orospu çocuğu kendisi hile yapıyordu orada, tamam mı? Siz hile yapıyor diye söylediniz ya bana. Amına kodumun eşeği nasıl kudurdu kanka?
Hı hı.
Ulti açıyor, ben de ulti açıyorum, onu sikiyorum, ağlıyor.
Dur dur. Dur dur. Bir dakika.
Hadi erkek.
Lan orospu çocuğu. Lan. Hiç.
Yayın aç. Yayın aç.
Hiç.
Yayın aç, yayın aç. Arif.
Açıyorum.
Dur, bende yayın olması lazım ya.
Dur dur, Arif açsın da onun şeyinden bakayım.
Bende yayın olması.
Dur. Ne oldu lan?
Game Capture'ı kapatayım.
Göt. Git yeni oyun bul sen hadi.
Böyle oynuyorsun hala.
Geldim geldim.
Hala şey yapıyorsun ya.
Orospu çocuğu.
Adamların burada tutuyorsun.
Ne diyeyim lan?
Ben de iki arkadaş çağırayım o zaman, uygun mu?
Aa, orospu çocuğu hile yapıyordun lan desene. Hile yaptığın için söyledilerdi.
Hile yapıyordun lan göt. Hile yapıyordun orospu çocuğu.
Ulti bastın, kendi ultimle seni siktim de.
Ne oldu lan? Kadın mı oldu? Git hadi başka maç bul. Çıkıyorum ben.
Hüseyin lobi. Hayır hayır, at bunu. At lobiden, arkadaşlıktan da sil. Sil şimdi arkadaşlıktan da.
Ay Sea of Thieves gerek mi lan?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonu.